Irak'tan geldik beş senedir önce. E, iki bin on yediden beri buradayız. E, Perşembe'de iki Eylül'de e, kahve içmeye gitti. E, iki üç buçuk arasında gitti ve iki saat sonra e, geleceğim dedi ama hiç gelmedi. Hiç haber yok. Poliste, bir polisten haber yok. Jandarma yok. Herkes de ona arıyorlar ama hiçbir şeye bulamadı. Tüm arkadaşları konuştum. Hiç kimse ona, ha, onun hakkında bir şey bilmiyor. Çoktan görüşmedik falan öyle şeyler dediler.
O Perşembe iki Eylül falan kaybettik. Öğleden sonra saat iki buçuk, üç buçuk falan evden çıktı. Ondan sonra gelmedi. İlk defa böyle oluyor yani. Bugün altıncı, altıncı gün hiçbir şey yok ya zaten. Polise gittik, e, Adliye Saray'a gittik. E, hastane, hastaneler, hastaneler falan aradık falan, hiçbir haber yok maalesef.
Her zaman kırmızı e, giyiyor. Zaten o çıkarken kırmızı e, etek giyiyordu ve üstünde e, siyah gömlek.
Ha.
Lütfen, kızımı bulmak istiyorum.